Türkiye'nin ilk lakros takımı kuruldu. Lakros ne diye merak ediyorsunuzdur. Lakros ülkemiz için yeni bir spor. Oyuncusu da seyircisi de çok az ama öğrenen bağımlısı oluyor.
Ne Amerikan futbolu ne hokey oynadıkları. Sirk çalışanı da değiller, balıkçı da. Onlar lakros takımı. Bilen bilmeyene anlatsın. İstanbul'da yağmurlu bir hafta sonu herkes evine kapandı ama sahaları dolduranlar var. Onlar Türkiye'nin lakros takımı. Ne yağmur dinliyorlar ne fırtına. Neden?
Çünkü lakrosu seviyoruz.
Ucu fileli sopalarla topu kontrol ediyorlar. Rakip sahanın kalesine golü bırakıyorlar. Sporun adı lakros. Onlar da Türkiye'nin ilk ve şimdilik tek lakros takımı.
It is one of the oldest sports in the world, played by the North American Indians for thousands of years.
Aslında Kızılderililerin en eski sporu bu. İnançlarına göre lakros cennette oynanan oyunmuş.
It's actually a very spiritual game.
Lakros Türkiye'ye sessiz sedasız geldi. Duyan birbirine söyledi.
Ben arkadaşım Sercan'dan öğrendim bu sporu.
Ben de Barış'la önce ben de Levent'ten öğrendim.
Ben de Özgür'den öğrenmiştim.
yedi sekiz ay kadar oynadım. Ondan sonra Türkiye'ye geldiğimde bu sporu yapacak kadar çılgın kimseyi bulamadım. Fakat sonrasında Petri, Petri'nin iletişim adresini buldum. Ve mümkün olduğunca arkadaşlarımı buraya getirmeye çalıştım.
Gayet de eğleniyoruz yani.
Kimisi mühendis, kimisi danışman, kimisi hala öğrenci. Yolları profesyonel lakros oyuncusu ve antrenörü Patrick Doherty ile kesişince sopalar birer birer sahiplerini bulmuş.
Uh, it, it molds very well into the Turkish mentality.
Daha yolun başındayız ama Türk halkı meraklı.
Koçları umutlu, oyuncular hevesli. Bir tek ne yaptıklarını çözmeye çalışanlar sıkıntıda. Ben hala olayı anlayamadım yalnız.
Sopayla dururken işte yaşlı bir bayan bunu metronun tutunma direği olarak düşünüp bir anda sopaya tutunuyor giderken.
Hangi sirkten geliyorsun? Burada geçen birisi, bir tanesi kuruldu şurada. Or- oradan mı çıkıyorsun diyor.
Taksici çok benimsemiş bir şekilde şey dedi, hani e, nerede balık tutmaya gidiyoruz tarzı bir soru <laughs> sordu.
Havuz temizliği, temizliği mesela. Başka bir gelen soru da oydu.
Takımda iki tane de kadın oyuncu var. Özel muamele istemiyorlar. Zaten görmüyorlar da. Zor olmuyor.
Çok zor oluyor, çok zor oluyor da. Lacrosse aşkı böyle bir şey diyeyim yani.
Bayanlar geldikçe erkekler de gelecektir herhalde onun için.
Federasyonları yok ama kupaları var. Bu yıl Sofya'daki turnuvayı namağlup onlar kazandı.
And Turkey Lacrosse.
Onlar ilk golü attı. Şimdi onlara destek vereceklerin hücum sırası.
Türkiye Lacrosse!